Şimdi Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da neyi dediğini, neyi demediğini açıkça belirtmiş, ortaya koymuş. Sen benim Allah'ım diyorsun ya, Allah'ın benimlisi senimlisi olur mu? Allah Azze ve Celle kendisini tanıtmış, sıfatlarını koymuş, zati sıfatlarını, subuti sıfatlarını vesaire, Esma-i Hüsna'sını vaz edilmiş, ortaya koymuş. Sen kimsin ki Allah'a neyi deyip neyi demeyeceğini belirliyorsun? O kıt aklınla Allah bunu der veya diyemez. Ya kimsin sen? Kur'an'a dair. Beri gel, benim peygamberim böyle bir şeyi demiş olamaz. Benim peygamberim diyorsun ya, yine aynı soru. Sen kimsin ki? Bizim iman ettiğimiz Allah'ın peygamberi, Allah'ın Resulü, Allah'ın elçisi, ümmetin nebisidir. Şimdi aklileştiriyorlar ya. Hangi akıl? Buradan şöyle bir şey çıkabilir. Kur'an ve sünnet akla zıt mı? Değil. Ama hangi akla? Çocuğunki de bir akıl, avamdan bir insanınki de bir akıl, bir alimin allemeninki de akıl. Ehli olanlar 30'a kadar aklın yansımalarını, çeşitlerini çıkartırlar. 30 çeşitten hangisi? Benim diyorsun ya sen. Aklının kategorisine. Şimdi bunu diyerek Müslümanların peygamberin sünnetine dair hassasiyetini zedelemek istiyorlar. Özellikle tuzağın büyüğünü Anadolu Müslümanlarına, bu coğrafyadaki Müslümanlara tatbik ediyorlar. Bunun için gözleri açmak lazım.